Yönetim kurulu toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, Ayasofya Camii'nde düzenlenen programda Atatürk'e hakaret eden imama tepki gösterdi.
Önümüzdeki geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz hafta e, özellikle Ayasofya'da bence bir meczubun yapmış olduğu Mustafa Kemal Atatürk'ümüze karşı dil uzatması kabul edilir bir şey değil. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ümüze laf uzatan ne bir din adamı olur benim nezdimde, ne bir devlet adamı olur, ne de bir e, topluma hitap edebilecek bir kişi olabilir. Yani bu bir meczupluktur. Yani biz Mustafa Kemal Atatürk'ümüze cumhuriyetimizi borçluyuz, ülkemizi borçluyuz, vatanımızı borçluyuz. Buna laf söylemek bence e, çok ayıp, çok e, kabul edilir bir şey değil. Ama ikinci bu işin de vahim tarafı, tabii ki bunu devlet erkanının önünde yapılıyor oluşu. Yani bu e, kendisine imam diyen kişinin devlet erkanı önünde bu davranışları gösterilmesi ise ikinci bir vahim olay. Ve bu zamana kadar da bunun hakkında herhangi bir soruşturma yapılmaması hiç kabul edilecek bir olay da değil tabii ki.
Büyükşehir Hizmet Birimleri cansaypreyn çalıştığını vurgulayan Karadağ, birimlerin Alanya'nın rahat şekilde yaz mevsimini geçirmesi için elinden geleni yaptığını söyledi.
Geçen hafta gene malumunuz sizlerin yönetim kurulu toplantısında ben yaz gelmesi hasabıyla birlikte e, özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin buradaki hizmet birimlerinin çalışmalarından bahsettim. Gerçekten e, çok ciddi ve cansiparhane Büyükşehir Hizmet Birimleri çalışma yapmaktadırlar ve özellikle Alanya'mızı çok daha rahat bir şekilde yazı geçirmesi için elinden gelen her şeyi yapıyorlar.
Yeni kademeli normalleşme kararı ile birlikte okullarda haftada iki gün yüz yüze eğitime geçilmesi kararını da değerlendiren Karadağ, bunun yeterli olmadığını belirtti.
Evet, okullar açıldı ama yeterli mi derseniz gerçekten yeterli değil okulların. Çünkü bu hiç olmazsa bir hafta öncesinden okulların açılacağı belli olsaydı çocuklarımızı ve ailelerimiz bu konuda hazırlık yapsa çok iyiydi.
Kabine toplantısı sonrasında esnafın yedi yirmi bir saatleri arasında faaliyet gösterebileceği kararı hakkında da konuşan Karadağ, bu konuda en fazla sıkıntıya girenler özellikle restoran ve kafe sahibi işletmeciler, ifadelerini kullandı.
Bu konuda en fazla sıkıntıya giren gene esnaf kardeşlerimiz, özellikle esnaflarımızın e, restoran sahibi, kafe sahibi restoran, e, işletmecilerimizin saat dokuzda iş yerlerinin kapatılması özellikle turistik Alanya'mızda bizleri sıkıntıya sokmakta, esnaflarımızı sıkıntıya sokmakla, sokmakta. Dolayısıyla biz gene öneri olarak saat on ikiye kadar turistik bölgelerde ama mutlaka ve mutlaka salgın tedbirlerini alarak on ikiye kadar ticaret yapmaları hiç olmazsa bir nebze bu e, sezonu atlatmalarında fayda olacak diye düşünüyorum.